Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle aklınızdaki kişi ve üçüncü kişi ne durumda? Bunun açılımını yapacağım. Aklındaki kişiyle arasında üçüncü bir kişi olan insanlar içindir. Yani aklınızdaki kişinin sizin dışınız, dışınızdaki diğer partneri, yani evli olduğu veya sevgili olduğu diğer partneri olmuş oluyor üçüncü kişimiz. Şimdi yani ilişki açılımı. Bakalım şimdi aklınızdaki kişi için hemen bir kart seçelim şöyle. Kanala desteğiniz oldukça önemlidir. Alma verme dengelerini de bu şekilde korumuş olursunuz arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum bırakıp hype yaparak da kanalın öne çıkması için destek olabilirsiniz. Kolektif bir bakımdır ve zamansız zamanadır. Size uyanları, olumlu olanları alın, kabul edin. Uymayanları veya olumsuz olanları da evrene gönderin gitsin bakalım. Ne alalım bakalım üçüncü kişiye. Üçüncü kişiye de kılıç kraliçesi alalım. Katina destekli bir açılım yapacağız. Benden özel bakım almak isterseniz arkadaşlar Lenora Tarot Astro Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Şimdi enerji kartlarımızdan da alalım. Aklınızdaki kişi ve üçüncü kişi için hemen üçer tane kartımızı seçelim. Şöyle bir, iki ve üç bakalım. Bakalım aklınızdaki kişiler üçüncü kişiler ile neler yaşıyorlar, neler yapıyorlar, hayatları ne durumda? Bakalım ne durumdaymış hayatları ikisinin. İkisinin birbirine karşı enerjisinde, hayatlarında neler oluyor? Üçer tane enerji kartlarımızdan seçtik. Yine hem aklınızdaki kişi hem de üçüncü kişi için genel bir ruh hali için birer kart da alalım hemen. Bir tane aklınızdaki kişi için, bir tane de hemen üçüncü kişi için alalım arkadaşlar. Bakalım üçüncü kişi için de alalım. Tamam. Evet. Klasik tarotumuz ve katina kartlarımızdan da seçelim. Sonra da yorumlayalım. Aklınızdaki kişi ve üçüncü kişilerle nasıl durumdalar, neler yaşıyorlar bunları öğrenelim. Bunun dışında da aklınızdaki kişinin size karşı enerjisinde ne var? Yani sizinle ilgili bilinçaltında ne var? Buna da bakacağız. Ve size ne söylemek isterdi? Bu açılımdan sonra size tavsiye nedir? Bunları da bakacağız. Bunlar için de kartlar seçeceğiz.
Bakalım. Öncelikli olarak ikisinin birbirine karşı durumları için kartlarımızı açıyoruz. Sonra da sizler için ne düşünüyor bununla ilgili de açacağız. Üçer kartta yine klasik tarotumuzdan alalım. Aklınızdaki kişiler ve üçüncü kişi için. Bakalım ne çıktı bu üçüncü kişide. Evet, şimdi aklınızdaki kişi sizinle ilgili bilinçaltında ne var? Sizinle ilgili kalbinden ne geçiriyor? Odaklanın bakalım. Bakalım neler geçiriyormuş sizinle ilgili bilinçaltında. Bir tane şuraya alıyoruz. Onu sonra açacağız. Sürpriz kartlarımız şöyle dursun. Peki size ne söylemek ister aklınızdaki kişiler? Hemen bunu da alalım. Bir tane de sizlere tavsiye alalım. Bu ilişkiden sonra size ne diyor kartımız? İsterseniz diğer evrensel tarotumuzdan alalım. Evet, bir tane de diğer evrensel tarotumuzdan alacağım. Evet, bu karttan, bu desteden seçmek istedim. Bakalım sizler için ne gelecek açılım sonrasında tavsiye mesajı olarak. Evet, şimdi başlayalım bakalım açılımımıza. Evet, aklınızdaki kişiler şu an ruh hali. Şu an aklınızdaki kişiler şirin, çekici ve etrafına sevimli görünmeye çalışıyor olabilirler. Yani çekicilikleri, sevimlilikleri ve cazibeleri artmış diyebiliriz. Yani etrafındaki insanlara şirin gözüküyorlar diyebiliriz aklınızdaki kişiler için. Maddi açıdan şanslı bir dönemde ve süreçteymiş, hayatın keyfini çıkarıyormuş. Fakat varlıkları ile sınanarak aşırı bağımlılıkların, bağımlılıktan e, kaçarak e, normal yaşamaya çalışıyormuş bu kişi. Çünkü eğer ki bağımlılık yaşanırsa elindekileri kaybetme mevzusu var. Yani varlık, bolluk, bereket var hayatında fakat bu kişinin belli başlı bağımlılıkları var. Bu bağımlılıklarından vazgeçmezse, sürdürürse de elinde avucunda ne varsa gider diyor kartımız. Peki üçüncü kişide ne var? Üçüncü kişi planlı hareket etmeye çalışıyor. İleri görüşlü bir şekilde hayatına devam etmeye çalışıyor. Rasyonel düşünüyor, bir şeyleri muhakeme ediyor. Eşitlik ve adalet sağlamak istiyormuş üçüncü kişi.
Evet, bakalım şimdi aklınızdaki kişinin enerjilerine. Şu an ne durumda aklınızdaki kişiler? İçe dönüş verdi. İçindeki sınır, sırlarını ve hayatın gayesini keşfetme, gittiği bütün yolların kendinden geçtiğini fark etme, bir yere varmak istediğinde doğru yere yani kendine uğrama. Yani diyor ki her şeyin anahtarı bende. Her şeyin çözümü bende, her şeyin anahtarı bende. Bir şeyler olumsuz gidiyorsa bu da benim yüzümden, bir şeyler olumlu gidiyorsa bu da benim yüzümden. Kendi içine dönmüş bir kendi iç sorgusunu yapıyor aklınızdaki kişiler arkadaşlar. Ve özgürlük kartı geldi. Kendi kendine karar verme ve böyle olmayı arzu etme. Yani hiçbir dış etkenden bağımsız olmak istiyor, dış etkenlerden. Hür ve erkin iradesiyle birlikte hayatını sürdürmek istiyor. Özgür bırakılmak istiyor aklınızdaki kişiler. Ve üçüncü kartımız. Kıskançlık. Bu kişide, yani aklınızdaki kişide bir kaybetme korkusu var. Birine karşı bir kıskançlığı var. E, bencil bir davranış biçimi, şüphe, rekabet ve kurgu hissettiren bir ruh hali. Evet, birisiyle ilgili bir şüpheleri var, kıskançlığı var aklınızdaki kişinin. Ee, böyle bir durum içerisindeymiş aklınızdaki kişiler. Şimdi bakalım üçüncü kişilere. Üçüncü kişiler peki ne durumda? Direnmek geldi. Karşı koymak, mücadele etmek, direnç göstermek, dayanmaya çalışmak. Hayatın zorlamalarına karşı veya şu aklınızdaki kişiyle ilgili aralarındaki mevzularla alakalı bir direnme enerjisi içerisinde üçüncü kişi direnç gösterip e, mücadele ederek dayanmaya çalışıyor diyebiliriz. E, ve adalet tekrardan bakınız geldi. Ne demişti zaten genel ruh halinde de bu üçüncü kişiler eşitlik ve adalet sağlamak istiyorlar demiştik ve adalet geldi tekrar. Bir durumu, e, duruma ya da kişiye karşı adil olma, haksızlığın farkına varma, ilahi adalet. Şimdi bu e, üçüncü kişiler birilerine bir haksızlık e, yapmış e, ve bu yaptığı haksızlığın farkına varmış e, ve ilahi adalette işliyormuş şu an bu üçüncü kişiye. Ve havadis geldi. İrtibat kurma ve iletişim. Haber, beklenilen bir havadis, haberleşme. Şu an bu üçüncü kişi sürekli birileriyle böyle haberleşiyor, iletişim kuruyor. Böyle olabilir ya da birinden veya birilerinden haber bekliyor olabilir. Böyle bir modda üçüncü kişiler arkadaşlar. Evet, şimdi, şimdi başlayalım Katina destemize okumaya. Bakalım Katina destemizde neler var aklınızdaki kişilerde. Aklınızdaki kişi. Evet. Gerçek bir dosttan bir yardım görecekmiş aklınızdaki kişiler. Ve bu yardımı e, geri çevirmemesi onun yararına olacakmış. Evet.
Evin içindeki bazı mevzularla ilgili, yani bu aklınızdaki kişinin ev hanesi kimse, kimle hane yuvaysa veya ailesi kimse bu insanların, aklınızdaki kişilerin bu konu ve bu mevzularla ilgili gerçek bir dostundan bir yardım göreceğini söylüyor Katina kartımız ilk olarak. İkinci kartımız diyor ki, aklınızdaki kişi kimi seviyorsa sevdiği kişiyle buluşacağını söylüyor. Ev, iş, para konuları iyiye gidecekmiş aklınızdaki kişiler için. Ve aklınızdaki kişinin aldatan bir eş olduğunu söylüyor. Aldat, aldatan bir eş, aldatma huyu olan bir eş, aşık olmayı seven ve çok da aşığı olan biri olduğunu söylüyor Katina kartlarımız. Aynı zamanda da e, kadınları etkileme konusunda veya işte erkekleri, aklınızdaki kişinin cinsiyeti her neyse ona göre alın. E, kendini hani karşı tarafa böyle prens ya da prensesmiş gibi hissettiren e, bir e, aklınızdaki kişiden bahsettiriyoruz, bahsediyoruz burada. Ve bir konuyla ilgili de bir hukuki bir yardım alacağını söylüyor Katina kartlarımız. Evet, yani bu aklınızdaki kişi, sevdiği kişi kimse onunla görüşecekmiş. Bu siz de olabilirsiniz. Başkası da olabilir. Bunu yine kendinize göre alın. İş, para konuları iyiye gideceği söyleniyor. Fakat bu kişinin aldatan bir eş olduğunu söylüyor. Kolektifin genelinde aldatan bir eş durumunda bu aklınızdaki kişiler aşık olmayı, yani şıp sevdi bir insan diyebiliriz özetle. Çok aşık olmayı seven, aşığı da çok olan, hani karşı tarafı da etkilemeyi, etkisi altına almayı becerebilen bir karakter bu. Evet, zaten özgürlük demiştik şurada da hatırlarsanız. Özgürlüğüne de çok düşkün. Evet, başka ne diyor Katina kartlarımız aklınızdaki kişiler için? Yüz yüze geleceği bir kişi var bu aklınızdaki kişinin ve bu yüz yüze gelinen durumda açık bir konuşma, açık net bir konuşma yapılacak ve e, gününü gün eden bir kişi olarak e, bahsediyor bu aklınızdaki kişiden. Temiz bir hesaplaşma yaşanacakmış bu mevzularla ilgili. Evet, zaten ilk kartımızda da vermişti. Hani böyle e, keyfine düşkün diye hatırlarsanız. Şimdi geldik üçüncü kişiye. Bakalım o neler yapıyor. Üçüncü kişi de Katina kartlarımız diyor ki, Üçüncü kişi yeni birine aşık olacakmış. Bunu söyledi. Belki de bu aklınızdaki kişi de bakın kıskançlık demişti. Belki de üçüncü kişiyi kıskanıyor bu aklınızdaki kişi. Çünkü üçüncü kişinin hayatında biri girecek. Girdi veya girecek. Çünkü Katina destemiz diyor ki hiç ummadığı bir şekilde e, alevlenecek yeni bir aşk var bu üçüncü kişinin hayatında. Evet ve e, o kişiyle e, bu aşkı yaşayabilmesi için, bir ilişki başlatabilmesi için de öncelikle böyle arkadaşça e, yanaşacakmış bu kişiye, bu üçüncü kişi e, ve ondan sonra da zaten e, aralarında bir aşk başlayacağı söyleniyor arkadaşlar. Ve bu üçüncü kişinin üçüncü kişisi çok zeki, e, sürekli hayatında değişiklik, farklılıklar arayan, e, o nedenle de hayatını alt üst edebilen bir karakter olarak çıktı. Sürekli değişken ruh hali içerisinde bir insanmış bu üçüncü kişinin üçüncü kişisi. Evet. Başka neler var? Evet. Tutumunu değiştirirse eğer bu üçüncü kişi zafer elde edecekmiş. Aynı hatalara düşmemelisin diyor üçüncü kişiye. Katina kartımız. Yani sürekli bu üçüncü kişi hatalar yapan birisi olabilir bu arada. Bunu verdi. Yanlış hal ve hareketlerde bulunan biri olabilir bu üçüncü kişi. Evet. Diğer kartımız diyor ki evet, tesadüfen tanıştığı biriyle bu üçüncü kişi yeni ve önemli bir e, arkadaşlık ilişkisi kuracakmış. Yeni bir ilişki başlayacağını söylüyor. Sürpriz gelişmeler ve duygularınız karşılıklı olacak diyor. Arkadaşlar, Katina kartlarımız ısrarla diyor ki bu üçüncü şey aklınızdaki kişinin aa, bu partneri üçüncü kişiniz, yani sizin üçüncü kişinizin bir üçüncü kişisi daha var diyor ısrarla. Yani başladı veya başlayacak. Her an yani başkasına gidiyor bu üçüncü kişi. Ve belli ki aklınızdaki kişi de bir kıskançlık içerisinde. Bunu verdi. Peki klasik kartlarımız neler der? Klasik tarotumuz. Aklınızdaki kişiye döndük şimdi. Ne diyormuş bakalım. Aklınızdaki kişi bir şeyler planlıyormuş. Bir ilerleme e, kat etmek istiyor. Bir seyahat ve hareket etme isteği varmış aklınızdaki kişilerde. Kendince de önemli kararlar almaya çalışıyormuş aklınızdaki kişi. Evet ve aklınızdaki kişinin hayatında ani değişimler e, yaşanacağını söylüyor e, kule kartımızla birlikte. Koşulların birdenbire değişmesi, e, hastalık, tehlike ve olumsuz bir süreç, bir yıkım süreci bu aklınızdaki kişileri bekliyor arkadaşlar. Bunu verdi.
Evet, bunun dışında aklınızdaki kişiler kaynaklarını boşa harcamış durumda. Yani maddiyatını boş yere savurmuş. Zaten demişti ya, evet eline para geçiyor ama bağımlılıkları yüzünden sınanabilirdi diye bir kartımız gelmişti hatırlarsanız ilk başta. Evet, maddi olarak bu kişi boşa kaynaklarını harcamış, açgözlü davranmış aklınızdaki kişi ve kibirli olmak ve birilerinin arkasından sürekli iş çevirmek, hilelere başvurmak gibi durumları olmuş ve boşu boşuna da bir hırsa girmiş bu aklınızdaki kişiler. Evet, bu şekilde verdi aklınızdaki kişiye klasik tarotlarımız. Peki, üçüncü kişi ne yapacak? Bakalım. Yeni bir ilişkisi var demiştik üçüncü kişinin. Evet, üçüncü kişi bir uyumsuzluk, bir sabırsızlık, bir ruh halinde bir dengesizlik, bir öfke ve istikrarsızlık var bu üçüncü kişide. Evet, yani aklınızdaki kişiyle muhtemelen bir uyumsuzluk içerisindeler. Bir ayrılma döneminden geçiyorlar. Çünkü aklınızdaki kişiye bir kule verdi. Üçüncü kişiye de dengeli ters verdi gördüğünüz gibi. Yani uyumsuz, olumsuz, ayrılıkların olduğu bir süreçten geçiyorlar bu ikisi. Evet ve üçüncü kişinin hayatında başka neler oluyor dediğimizde karışıklıklar, kaos var, kararsız kalmış durumda bu üçüncü kişi. Hayatında belirsiz durumlar ve mevzular var ve E, fakat durum ve, ve sonuç ne olursa olsun bu üçüncü kişinin e, aleyhine olacakmış bu mevzular. Evet ve a, bu üçüncü kişi bu aralar aşırı duygusalmış ve fakat e, güvensizmiş. Bir yandan da güven duyamıyormuş, biraz içine kapanmış ve aşırı da koruyucu bir e, hal ve harekete girmiş bu üçüncü kişi, bunları verdi. Yani aşırı duygusal e, davranıyor. Belki e, yine bu işte dediğimiz gibi yeni biriyle tanışacak. Önce arkadaşmış gibi tanışacak bu üçüncü kişiyle onun üçüncü kişisi. Sonradan da aralarında büyük bir aşk başlayacağı görünüyor. E, mevzular bu şekilde burada. Evet, aklınızdaki kişi de maddi kayıplar, yıkımlar görünüyor. Açgözlülüğünden dolayı kaynaklarını kaybetme görünüyor ve bu sebepten dolayı da bir seyahat planlama, bir farklı bir plan yapma gibi önemli kararlar alma gibi durumlar var aklınızdaki kişinin hayatında arkadaşlar. Peki aklınızdaki kişinin sizinle ilgili bilinçaltında ne var? Hemen ona bakalım. Ne varmış? Nişan alma geldi.
Gücünü ortaya koydu ve size karşı harekete geçti. Bu defa hedefi ıskalamayacak. Arkadaşlar, bu kolektif açılımda olay şu şekilde gözüküyor. Aklınızdaki kişiler belli ki bu üçüncü kişiyle artık eşi olur, sevgilisi olur bilmiyorum. E, sonuç olarak aralarındaki ilişkiyi yürütemiyorlar. Bu üçüncü kişi zaten başkasından hoşlanmaya ya başlamış ya başladı. Hayatında başka biri var yani. O nedenle de bir yıkım yaşıyorlar zaten ve olay bitişe, ayrılığa gidiyor. Bu üçüncü kişi başkasını seçiyor arkadaşlar. Durum böyle. Aklınızdaki kişi de bir kayba, zarara uğruyor. Özellikle de maddi kayba uğradığı gözüküyor bu aklınızdaki kişilerin ve belli ki rotasını size doğru çeviriyor. Çünkü bir plan, bir seyahat, bir yol gibi durumlar verdi burada. Yönünü, yolunu size çevirecek olabilir benim yorumum. Evet. Burada sizinle ilgili bilinç altında çünkü neyi vermişti? Gücünü ortaya koydu ve size karşı harekete geçti. Bu defa hedefi ıskalamayacak. Yani size tekrardan dönüş yapıyor gibi gözüküyor bu kişi. Evet. Peki size ne söylemek isterdi? Açtım. Seninle iletişim kurup görüşme isteğim çok fazla ama bu isteğimi baskılıyorum. Henüz hazır değilim. Sizinle bir iletişim kurmak istiyor bu aklınızdaki kişiler fakat kendini daha henüz hazır hissetmiyormuş. Ve size bu açılımdan sonra tavsiye mesajımız nedir onu bakalım. Kabullenmek hayatın öğrettiği en zor derstir ve bunu sadece kendi kendine öğrenebilirsin. Evet, yani siz de olanı olduğu gibi görüp bir şeyleri kabullenme enerjisine geçmenizi söylüyor kartımız. Ve diyor ki evet, hayatın en e, öğrettiği en zor derstir bir şeyleri böyle kabullenmek. Fakat bunu sadece kendi kendine öğrenebilirsin diyor kartımız sizler için. Durum bu şekildeydi arkadaşlar. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.